Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle ev yapacağız. Hatta daha doğrusu evin dekorasyonu göstereceğim.
오빤 강남스타일.
Böyle.
강남스타일.
Arkadaşlar evimiz şöyle çıkıntılar oldu ama onlar olsun.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Evimize bir yol yapacağız. Hani dışı falan da göstereceğim. Ve buradan çakılı bulmamız lazım.
나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해.
Ve arkadaşlar buraya kendinize yol yapın.
그런 선어해. 아름다워.
Ee, buraya yol yapın kendinize. Aynen böyle
그래 바로 아름다워.
güzel oldu. Hatta üç kat yapalım ya. Evet.
지금부터 갈 때까지
Bu ne lan?
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Lan!
강남스타일.
Arkadaşlar böyle yapıyorum ki şekil vereyim.
오빤 강남스타일.
Hangi evin dışı falan. Çok güzel oluyor ya böyle. Şöyle yapayım da.
오빤 강남스타일.
Aynen. Arkadaşlar burası böyle oturma odamız. Şunları yünden yaptım. Beyaz yün, siyah yün. Şuraya da bir tablo koydum. Şuraya da huni. Bakın. Şöyle koyduk bu hunileri. Bas gibi görünüyor. Hani hoparlörler vardır ya, iki tarafa koyduğumuz zaman. Şunlara da arkadaşlar şimdi bir tane göstereyim. Bunları koydunuz. Yanlarına şey, tabela. Yanlarına hiçbir şey yazmadan tabelayı koyun. Aynen böyle oturma odası gibi olur. Şuraya da ışık taşlarını koydum. Burası da mutfağımız arkadaşlar. Burada ne yaptık burada? Ee, arkadaşlar burada bir dakika size şeyimi göstereyim. Hmm, yani nasıl yaptığımı. Arkadaşlar bir piston, bir de kızıltaş meşalesine ihtiyacımız var. Böyle iki kat şey yaptık. Ee, aşağı indirdik. Buraya bir kızıltaş meşalesi, üstüne pistonu böyle getirdiğimiz zaman masa.
그 위에 나는 놈.
Baby 나는 뭘 좀 아는 놈.
Ve arkadaşlar buraya bir halı döşeyelim.
뛰는 놈 그 위에 나는 놈.
Şuradan.
Baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈.
Kahverengi gider mi buraya bir bakalım ya.
오빤 강남스타일.
Gider acı ya. Yalnız şuraya olmuyor. Niye olmuyor diye sormayın bana.
오빤 강남스타일.
Çünkü orada tabela var ya, biraz boşluk yaratması lazım.
오빤 강남스타일.
Şarkı çok güzel ya, aynen. Hakikaten iki saattir onu dinliyorum. Yeniden mi sardı lan? Ha, şurada. Arkadaşlar böyle güzel oldu. Şimdi buraya şey yapalım. Arkadaşlar bunun üstüne böyle koyabilirsiniz masa örtüsü gibi. Onu da şimdi göstereceğim. Seçelim buradan. Mesela beyaz. Gri olsun ben. Ben hep gri yapıyorum.
오빤 강남스타일.
Arkadaşlar çünkü beyaz oldu mu yemek dökülürse <laughs> yemek dökülürse ne olur? Hakikaten kötü olur. Şimdi buraya da biraz turuncu, biraz şenlensin, Hüsnü şenlendirici var ya. O kim lan? Lan aklıma geldi, o kim lan? Hüsnü şenlendirici. Bir yerden aklıma geliyor ama nereden? Bir yerden gözüm sikiyor ama nereden? Bir yerden gözüm sikiyor hakikaten. Gözüm sikiyor bir yerden. Anasını bacısını sikiyor. Şunlara yapak mı ya? He yapak. Lan! Orospu çocuğu ya. Çok güzel oldu. Arkadaşlar burası da şey ee, yatak odası. Şuraya bir saksı, üstüne bir çiçek, ışık ee, şeyi neydi lan onun adı? Işık taşı, cam, iki tane de yatak. <clears throat> Burada kızıltaş meşalesi, bir tane blok, bir de düğme. Şimdi göstereceğim size onu. Gece lambası gibi. Hani buradan gece lambaları olur ya. İsterseniz arkadaşlar şey de yapabiliriz. Şalterle de yapabiliriz. Ama ben düğme daha hususi, daha böyle güzel. Şöyle koyun, bakın sönüyor, geri yanıyor. Güzel böyle. Ha, arkadaşlar bir de bir dakika. Buna şalter yapmanıza gerek yok. Tuzak kancası var arkadaşlar. Onunla da böyle yapabiliriz. Ona daha hoş oluyor çünkü. Daha böyle güzel göründü. Neyse onları siktir edin siz. Ee, buraya hangi halı döşeyelim bir bakalım ya. Buraya da sarı olsun ya. Hakikaten bok gibi ev yaptım ama olsun. Ama hakikaten güzel durdu ya. Hakikaten kendimi tebrik ediyorum. Hakikaten güzel oldu. Ama bak düğme olduğu için oraya da koyamıyoruz arkadaşlar.
Ay, benim de başım ağrıyor ya. Arkadaşlar burası da benim tuvaletim. Ben size şey göstermeyeceğim, sıçma yerini. Yani klozeti. Yani o oturup sıçma yeri işte, neyse hadi. Onu buranın amına koyayım. Arkadaşlar onu ben yaptım. Onu ben yaptım. Kimse benden çalmasın. Hani öyle yapılmış bir şey varsa bana da haber verin. Ben açıyorum. Arkadaşlar nasıl yaptım? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar bize lazım olan aa şuradan huni. Bir de hani böyle yarım şeyler var ya. Yarım basamaklar ha şundan. Aynen. Abi puştu alan. Hani şurada böyle oturup böyle eğileceğiz. Oh. Ne diyorsun edeceğini? Aynen şöyle. Böyle götünü koy klozet. Şuraya da su yaptım böyle elini yüzünü yıkamak için. Aa şuraya da sabun koyacağım bak. Sabun dediğim ne, ne biliyor musun? Baba. Düğme. Amına koyayım. Bak sabuna bak. Ne olmuyor lan? Böyle bastım mı bok atıyor. Niye olmuyor lan? Siktir et. Neyse arkadaşlar. Labomuz şurası da şey banyomuz. Arkadaşlar bunun iki türlü yolu var. Lan bu ne lan? İpnenin evlatları ya. He gelin gelin puşt. Gel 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 puşt. Oğlum bunlar ne lan böyle? Siktirin gidin lan. Lan siktirin gidin. Lan siktirin gidin oğlum. Adamı delirtmeyin lan. Lan bunlara böyle bir zehir atamıyoruz mu lan? Orospu çocuklarına. Bu ne ya? Ulan. Aha zehir iksiri. Aa şu patlayıcı yavaşlatma iksiri. Onu bir alalım ya. Ay puşt puşt. Puşt. Lan lan bir süre kalmış buna. Siktir git lan. Dur ben senin amına koyacağım dur. Siktir olsan git. on, dokuz, sekiz, yedi. He, orospu çocuğu laftan dinliyormuş. Lan bu ne lan? Lan benim yavaşlatacak. Anasını sikerim ya. Ortalığı sikerim vallahi. Hakikaten sikerim. Arkadaşlar bunu şey yapmanın iki türlü yolu var. Birincisini gösteriyorum hemen size. İcraata geçelim. Geçelim. Konuya geçelim hemen. Bok gibi. Evet.
Şuraya böyle bir şey yapalım. Buraya ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım? Bok yapalım, ne yapalım? Piston. Piston. Zaten öyle olacak. Arkadaşlar bu herkesin bildiği bir yöntem. Bir kademe daha yukarı alalım ki hani suyu falan kessin. Arkadaşlar bir de şalterimiz var. Onu da lan. E bu ne olacak? Hakikaten ya, ben şurayı şöyle yapayım. Lan ya üf ya. Amına kodumun yerinde ya. Aa ben şuraya yaptım mı? Tamam o zaman. Sıkıntı yok. Ana şöyle oh mis gibi oldu ha. Şunu aşağı alalım da. Buna bir piston. Vay orospu çocuğu. Suyu kesmek için arkadaşlar deneyelim. Bunu herkes bildiği yöntem zaten. Bilmeyenlere sesleniyorum. Niye bilmiyorsunuz? Bilmeyenler. Bakın. Böyle suyu kestiniz. Aa böyle açtınız. Lan! Lan burası su dolacak. Oha oha oha. Püh orospu çocuğu. Püh. Vay amına koyayım. Vay vay vay. Vay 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 amına koyayım. Ne aktı öyle lan? Senin evladı ya. Lan.
Benim dayımın oğulları var ya. Mermiye kafa atıyor mermiye. Akıllı ol. Aklını alırım.
Aa arkadaşlar aa, şimdi şöyle, çünkü daha demin kırdım eşek kimi. Arkadaşlar bak hemen kovaya attınız, şalteri çekin. Açtınız böyle oldu. Açtınız böyle oldu. Açtınız böyle oldu. Bokun gibi oldu. Ne yaptı? Ne oldu? He? Ne oldu? Aa, çıplak çıplak görünmemek için. Tabi. Şuraya şöyle bir duş kabin, duşa kabin. Aynen. Böyle Allah. Oh oh oh. Yıkan yıkan. Pislik pislik yıkan. O hakikaten güzel oldu ha. Ay. Lan. Ver lan. Ver lan. Arkadaşlar bence böyle kalsın. Diğer yolda göstereyim mi size? Onu da dışarıda göstereyim ya. Arkadaşlar bize lazım olan, şimdi bu da benim bulduğum bir yöntem. Biraz saçma olabilir. Arkadaşlar şu meşodunun merdivenini aldık. Neyi aldık? Şöyle. Şöyle.
Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Aynen arkadaşlar. Bir de böyle. Şimdi bunları böyle kazdık. Bunu, bu ne lan? Arkadaşlar. Heh, buldum. Buna bir üst kademe koyuyoruz ki böyle durmak için eşek gibi duracağız. Lan! Lan taştı. Ne çabuk gidiyor geliyor amına koyayım ya. Vay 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 amına koyayım. Vay amına koyayım. Ha. Lan! Ha böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Ya sikeceğim anasını avradını ha. Lan lan bana bir lan! Neyse böyle işte arkadaşlar benim yöntemimde. Ha böyle gir. Oh sıç. Sıç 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 çık. Ama iğrenç bir yöntem değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Arkadaşlar çok güzel bir evimiz oldu hakikaten. Ne oraları da süsleyelim. Ama burayı süsledik. Ama burayı süsledik bir yok. Burayı da açık mavi çünkü tuvalet pisliği pokum falan görünmesin. Ortaya ortaya sıçarlar şimdi. Başımıza iş almayalım. Başımıza hakikaten iş alırız. Yok lan. Ha. Aa buraya da ne yapak biliyor musun? Krobak. Aa buraya da limon rengi. De ben buraya da el yıkama yapacağım ya. Yapak mı lan? Lan zaten var, neye yapıyoruz ya? İki tane var ya. Bir mutfakta var. De o yemek memek kabı koymak için. Ya ben biraz duş alacağım. Oh. Wiggle wiggle wiggle. Tın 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 tın. Wiggle wiggle wiggle. Yo yeah. Nice. Arkadaşlar bu bölümünün sonuna geldik. Hakikaten de geldik. Sonuna geldik. Arkadaşlar evimiz böyle. Daha güzelini yaparsınız. Ben size inanıyorum. Aslında bok yaparsınız da yaparsınız. Arkadaşlar dış görünüm de demiştik. Güzeldir. Onu da yapalım. Bakın. Bu kırmızı rengi aldık. An şuraya böyle koyduğumuz zaman sanki krallar böyle yapıyor ya hani. İpneler. Ha böyle yapıyorlar ya. Oh. Böyle krallara paspas halı serilmiş gibi. Hakikaten çok hususi. Aa şurayı da öyle yapalım ya. Oh. Oh.
Bu ne lan? Güneşlik mi? Arkadaşlar başka bir şey yapacaksan hiçbir şey yapmayalım. Bir bir şey yapacaksan abi yukarıyı da böyle yapabilirsiniz ha. Bak ben mesela ne yapıyorum? Bir dakika arkadaşlar. Hani bir dakika. Arkadaşlar helikopterin inmesini istiyorsanız sıçın. Altınıza sıçın hakikaten. Ha böyle heyası var ya he. Helikopter. Mi acaba? Hiç bilmiyorum onları var ya. Ama onları öğrenmem lazım. Arkadaşlar böyle böyle halıyla da yapabilirsiniz. Blokla da. Ama böyle halıyla böyle daha güzel oluyor. Halı, halı, halı. Halıyla aynen böyle. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Şunları da yapayım da kapatacağım. Hakikaten güzel bir ev oldu mu bilmiyorum. O sizin takdiriniz. O sizin takdiriniz. Oh. Evet. Arkadaşlar bir de abone olalım. Bak izliyorsun, abone olmuyorsun ya. Ya yeter ki sen hesap aç yine abone ol. Değer yani abone olmaya. Her videoyu izle izle olmaz ki. Biraz da sen destek ol bana ya. Abone ol ya. Lanet gelsin, niye abone olmuyorsun ya? Amına koyayım, izleyip izleyip geçiyorlar ya. Bok mu var ben? Amına kodumun yerinde. Bak yine beni küfür ettirdiniz. Oğlum var ya ben cenabet adamım ha. Hepinizin rüyasına girerim, sikerim belanızı. Abone olun. Ben cenabet adamım oğlum tabi. Tabi. Ben özümde de böyle iğrenç bir adamımdır. Şaka yaptım, değilim. Bir o kadar da öyleyim tabi. Ama değilim. Neyse ya, bok bok şeylerle aklımızı karıştırmayalım. Aa öf be, iki saattir ya, üf. Nalet gelsin ya. Nalet gelsin Fehime. Diyor ya. Ulan saçmalamaya başladım ben. Heh. Aa, şu halıyı al. Aa böyle. Aa böyle. Bir dakika arkadaşlar. Ya öf be, lanet gelsin ya. Aa, şunu şöyle. Arkadaşlar.
Oh, upuzun oldu ama bok gibi oldu. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük de bölümümüzün sonuna geldik. Ben böyle aşağı uçayım mı? Uçayım mı ya? Aa, bugün de bölümümüzün sonuna geldik. Sizin için intihar edeceğim. Ha, intihar ediyorum ben. Öyle. Limbo, limbo, limbo. Allah, iyi günler arkadaşlar. Ölmeden önce son söyleyeceklerim, vasiyetim hiçbir bok yok. Mezar taşımı boktan yapın. Neyse siktirin. Ya hadi gidin. Arkadaşlar iyi günler.